Belçika'da yeni düzenlemeler yürürlüğe giriyor. 1 Kasım'dan itibaren Belçika ve Avrupa'da sağlık, telekomünikasyon ve güvenlik alanında önemli değişiklikler devreye giriyor. Sinutab gibi ilaçlara reçete zorunluluğundan modem seçme özgürlüğüne kadar birçok yeni düzenleme hayata geçecek. Sinutab ve benzeri ilaçlar artık sadece reçete ile alınabilecek. Belçika Federal İlaç ve Sağlık Ürünleri Ajansı AFMPS, bu ilaçların yan etkileri nedeniyle erişiminde kısıtlama getirdi. Ayrıca internet kullanıcıları abonelik alırken modemlerini serbestçe seçebilecek. Bu değişiklikle birlikte daha güvenli ve uzun ömürlü cihazlara erişim sağlanacak. Ancak televizyon hizmetleri bu kapsam dışında bırakıldı. Almanya'dan sonra Fransa'da sınır kontrollerini genişletme kararı aldı. 1 Kasım itibarıyla Fransa, güvenlik gerekçesiyle tüm sınırlarında kontrol uygulayacak. Almanya, Belçika sınırında ara sıra kontrollerle yetinirken, Hollanda ise Kasım sonunda kontrolleri başlatmayı planlıyor. Belçikalı çiftçiler, hemorajik epizootik hastalık virüsüne karşı sığırlarını gönüllü olarak aşılayabilecekler. Hastalığın yayılma riski nedeniyle aşının 2025'te zorunlu hale gelmesi bekleniyor. Ayrıca internet veya telefon hizmetlerinde 8 saati aşan kesintilerde tazminat hakkı devreye girecek. Operatörler her 16 saatlik kesintiden sonra 1 euro tazminat ödeyecek. Bu miktar her yıl enflasyon oranında güncellenecek. Bu yeni düzenlemeler kullanıcı haklarını korumayı, sağlık ve güvenlik risklerini azaltmayı amaçlıyor.